Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz perişan durumdayız. Çiçekler perişan. Ama Allah Allah'ın verdiği sağlığımıza ne çok şükür, kurban olduğum Allah'ım.
Amin.
Şimdilik arkadaşlar bugün ilaç vereceğim çiçeklerime. Şöyle bir adet ma <laughs> maske.
Maske, iki adet eldiven,
Şöyle iki adet eldiven, makas.
makas, lastik,
Şöyle iki tane lastik var şu eldivenler elime çıkmasın diye. O. Şöyle bir ilaç aldım arkadaşlar, Mostar diye.
ilaç, mustar.
İlaççı, yaprak biti falan olanlara vermek, yaprak biti falan olanlar için.
Evet.
Ya. iki litre e, suya iki çay kaşığı ilaç koyacağım.
İki çay kaşığı. Evet. Sonra sularımız var. Karıştıracak olduğumuz bidonumuz var.
Evet, şöyle bir gözlüğümü katayım canım.
Sonra da sıkacak olduğumuz sıkacığımız var. Evet.
Şunu da yeni aldım arkadaşlar. Bu pompa. Tulumpa. Şöyle. Çünkü bunu geçen sene de almıştım. Bozuk çıkmıştı. Bu sene gene aldım bakalım.
Küçük almıştık geçen sene galiba.
Bir. Aslında iki litrelikmiş bu zaten. Aha, üstünde yazıyor iki litre diye.
Evet. Evet. Evet.
Vallahi helal olsun. Ben oraya bakmamıştım. Dikkat etmemiştim.
Evet.
Ee, bir adet sopa.
<laughs> Karıştırmak için.
Evet. Bir adet sopa.
Hayır.
Önce maskemi takayım.
Evet. Çünkü sen şimdi hemen öksürmeye başlarsın.
Arkadaşlar evet, astımım işte dedim ya, astım olduğu için hemen e, ilaçlara ne karşı şeyim var.
Eldiveni de giyiyoruz.
Alerjim var. Şöyle eldivenleri bir giyeyim bakayım. Şöyle.
Bunu da takacağız.
Şöyle Zöhreciğim tak bakayım, bir daha düşmesin yerime.
Taktık.
Çıkmasın bu eldiven, elim küçük olduğundan eldiven çıkıp gidiyor elimden.
Hı. Eldiven büyük. Eldiven büyük, el küçük.
<laughs> Evet aynen. Ha, oldu.
Hı. Taktık.
Aslında olmadı, dur. Bir daha kıvratayım.
Heh, ikili yapman lazım. Yoksa yine çıkar.
Aynen, çünkü çıkıyor. Eldivenler beni kabul etmiyor. Bu da aynı. Dur bunu da iki yapayım. Ha.
Arkadaşlar tam bir hastane çalışanı <laughs> gibi oldu.
<laughs> Şey, çiçeklerin doktoru oldum bu onda artık. Doktorluk yapacağım. Evet, şöyle bir kalkayım bakayım sandalyede hep otur otur olmaz.
Evet.
Şuna gerek yok. Bunda ilaç yapıyordum.
Şimdi bunu da yapacağız.
Evet, bunda zaten bunun içi iki buçuk litreliymiş.
iki litre litre.
Şöyle dökelim bakalım.
iki litre kız. İki buçuk değil. Dök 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 dök.
Ama bak hele var ya. Doldurmayacağız herhalde. Dolusu mu acaba? İki, dur kız burada yazıyor zaten anam bacım kız. İyi burada. Bu kaç gram bakayım ya. Hı.
Emoş bak yüz, e, iki yüz mililitre işte iki, iki litre.
Ama az daha yukarıda oldu. E, iki buçuk yapalım.
Dök o zaman.
Çünkü çiçeklere yetmez benim.
De, o zaman hepsini dökün denin.
Yok, hepsini dökmeyelim, almaz. Ha. Evet arkadaşlar, bunu yaprak biti, unlu bit için aldım. Ziraiden. Deneyeceğiz bakalım. Oldu olacak, kırıldınacak. Bakalım nasıl olacak.
Hı.
Yeter.
Şöyle yap ilk başta.
Dur. Yaptım, yaptım. Onu yaptım da. Dur bakayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Emoş'cum sana bir şey diyeceğim.
He.
Şimdi sen öksürüyorsun ya. Hadi ben de öksürürsem ne olacak?
He. Sen öksürmen ya.
<laughs>
Aslında çok kestim de olsun bakayım.
Şöyle suyun içine.
Şöyle mavi bir ilaçmış arkadaşlar.
Göktaş gibi.
Göktaş gibi, evet. Şöyle bakalım.
İki buçuk atacaksın.
Şöyle.
Evet.
Bir. İki. Bir de yarım atacağım. Biraz döktük ya.
Evet.
Şöyle atalım bağlı.
Arkadaşlar zopamızı da karıştırıyoruz böyle.
Ha. Şunu şöyle koymam lazım. Çocuk çocuk elle. Evet arkadaşlar, çocukları kovduk evden.
Gidin dedik. Biz video çekeceğiz.
<laughs> Şunu şöyle uzağa koyayım.
Alın götürün dedik annesiyle babasına.
Ee, annesine babasına dedim bugün nereye gidecekseniz gidin, kusura bakmayın.
Ben bizden tatil size dedik.
Ayrı, öteki annesi, anneannesiyle gittiler. Ay masmavi bir ilaç oldu.
Göktaş gibi oldu.
Heh. İyice mi karıştırdın mı Zöhreciğim?
Evet.
Ha. Şöyle.
Topak öf nasıl koktu.
Koktu mu kız? Ben de şey olunca bunu biz döksene az daha.
Evet. Bir dakika.
Yeter. Sanki mangallık gibi koktu. <laughs> Biri de mangal.
Mangal ayrı bir yerden koktu da bunun kokusu <laughs> ayrı koktu.
Ha bir <laughs> bir yerde de mangal yakıyorlar herhalde.
O koktu.
Heh. Bunu akıtmadan şöyle koyayım bir yere.
Böyle masmavi oldu.
Korkarım ben zehirden. Çünkü gerçekten çok korkarım. Şöyle koyayım. <clears throat> Şu gözlüğümü de çıkarayım.
Artıkın gel.
Ha. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu da böyle yaptık.
Aman bismillahirrahmanirrahim.
Heh, öyle kapatacaksın.
Almadan bozmayak. Bozuk çıkmazsa o da iyi. otuz bin lira para verdim şuna.
<laughs> Emoş otuz T L.
otuz T L mi? otuz bin lira mı? otuz lira milyon mu? Ne bileyim. Eski parayla otuz milyon.
Aynen, bir de eskiden bin derlermiş. otuz bin, yirmi bin.
He. Şimdi bunu böyle aman.
Emoş üzer ay üzerime falan sıkarsın.
Yok kız, bu pompa yapıyor.
Hı.
Ha. Gel bakalım Zöhreciğim, ilk önce şuralardan verelim. Aha arkadaşlar. Ay. Şöyle.
<laughs> Emoş ne kadar da güzelmiş.
He. Şöyle. Burası neciymiş kız bunu?
Pom. Emoş bilmiyorum orasını.
Ha. Bir eğri gider o kız.
Ha aç. Öyle ayarlayabiliyorsun sağ sol yapıp.
Neyse bari. Şöyle yerlere de vereyim de böcü börtü böcük.
Onu ayarlayabilirsin Emoş bak.
<coughs>
Şu siyah yerden mi ayarlıyorsun?
Şundan mı? Şundan mı?
Yok şuradan bir sık dur.
Dur var. Oo, aktı şey gibi, su gibi.
Şuradan bir yerden ayarlaman lazım. Gösteriyor da şurada. Dur bakayım.
Böyle bu sefer iyi olmadı kız.
Bunu bunu öne ittirmem lazımmış.
Demin gene iyiydi.
Çek.
Öyle, aha aktı.
Şunu öne ittir bakalım.
Dur bak.
Pompala.
Heh.
Heh.
Heh. Şöyle. Unlu bit oldu arkadaşlar, ne yapayım? Ee, zıkım olasıca sinek bir şey. Şöyle.
Yıkıyoruz.
Vallahi resmen yıkayacağım. Bak bak bak.
Babam nasıl da kaçıyorlar.
Nasıl kaçıyorlar hele adı batasıcalar.
Ya siz böyle durursunuz da Emoş size çare bulmaz mı?
Hı. Hı.
Sizi gidi sizi.
Çok unlu bit olmuş, çok. Çiçeklerin hepsine olmuş unlu bit. Nasıl bir şey ben anlamadım. Tüh.
Böyle yıkıyoruz.
Ya kuruyacak bu, ya düzelecek. Başka başka çare yok.
Kurursa da sağ bizim, kurumazsa da sağ bizim Emoş.
Aynen. Çok bir şey olmuş ya. Hep çiçeklerin tepesinde neydi? Hep unlu bir.
Emoş var ya, bir araban olacak. Bunları köye götüreceksin. Ne kadar düzelirler köyün havasıyla.
Aynen.
Dur şuradan ön tarafa geçeyim.
Üstüne gelir ilaç. Nasıl bak sinekler kaçışıyor değil mi?
Şöyle.
Çiçekleri mahvettiler.
Arkadaşlar bir görseniz sinekler nasıl kaçıyor.
Kaç. Kaç üstüne gelmesin.
Şuna bak şuna. Şu unlu biti görüyor musun şuna? Şu. Bak.
Ay ay, Allah yardım etsin çiçeklere de.
Vallahi yardım etsin. Çiçeklerime ne olduysa çok acayip. Ama biraz da göze geldi zaten de biraz da havadan.
Göze mi geldi, nazara mı geldi?
Olursa olur, yakmaz inşallah yakmaz adam şeye verdi yani.
Evet.
Hepsine vereceğim arkadaşlar.
Şöyle veriyoruz. Bu sinek kanadı mıydı?
Şöyle. He.
Sinek kanadına da veriyoruz.
Hepsine vereceğim.
<laughs> Ama Emoş'un şu icatla uğraşı <laughs> o kadar komik.
Çok sinirlendim. Terletti beni, terletti bayağı.
Basınç yapması o kadar komik ki.
<clears throat> Bayağı terletti beni.
Bakın, bakın. Bak uğraşıyor ya.
He.
Ya var ya, Allah emeklerini boşa çıkartmasın Emoş'un da.
Amin, amin kızım.
Nasıl uğraşıyor? Bir meyve falan vermiyor ama.
Kaç kere?
Ya uğraşıyor, ne yapsın?
Şu yerleri de verdim. Çocukları kovdum ya. Yerleri niye vermiyorum ben? Ha.
<laughs> Yerlere niye vermiyorsun Emoş? Allah Allah.
Yerlere vereyim de onlu bitti. Varsa onlardan ölsün bari. Adı batasıcık. Ha. Şöyle vereceğim. Ha.
Hı.
Şurada şey vardı.
Siz görürsünüz.
Bak. Gördün mü, sulayırdıydım, ne güzel olmuş.
Çıkmışlar.
Kağıt çiçeği falan vardı. Şöyle duvarlara da veriyorum arkadaşlar.
Evet. Ver Emoş, ver. Emoş'un ortancaları. Emoş verirken bazen ben de çiçekleri göstereyim sizlere. Bu ortancaları çok seviyorum arkadaşlar. Emoş bu dikenler tacı mıydı? Bu. Evet, bu dikenler tacının küçüğü arkadaşlar. Bu da dikenler tacının büyüğü.
Ya şu yaprağı güzel göstersene. Gel buraya gel.
Yap ay ay yaprak güzeli nasıl yemiş kurt.
Gel. Gel. <coughs> Şuna bak.
Allah'ım ya Rabbi.
Ya bu kadar böyle olmaz mı?
Böyle olur mu kurt? Senin bizimle derdin ne? He, sana soruyoruz.
Aynen.
Senin bizimle derdin ne?
Aynen.
Seni bir bulabilsek Mersin'den firar ettireceğiz.
Pelinin çiçeğini de yapayım ben.
Pelin'in çiçeği bile büyüdü maşallah. Onu alsın da götürsün evine.
Bak bak şunu bile yemiş kurt şunu. Şunu. Ya ne istiyorsunuz kardeşim ya?
Ya Emoş'unkinden ne istiyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Siz nasıl bir şeysiniz? Emoş'un yumurtalarına bakın. Bu da şey, e, ejderha meyvesi.
Arkadaşlar. Şey. Şu yaprağı güzel bir göstersene, şu yaprak, yaprağı güzel.
Emoş dikkat et, evin içine girmesin. Allah, hiçbir şey kalmamış.
Ama bu durmuyor ay kız. Uy, heh, durdu.
Bir ha. <laughs> Bir deri bir kemik olmuş.
Dur dur.
Gelmiyor ki.
Şuna arkadaşlar.
Ha.
Şuna.
Anam, kopara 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 ne hale getirmişler.
Kopara kopara değil.
Ne?
Kurtlar kurtlar.
E sen mi kopardın hep onların başlarını?
Yok yok. Kurt yedi.
Bak bir dakika bak. Aha kurt yine yemiş. Hep sıktın elime. Aha, aha bak.
İşte yiyor. He, elini çek. Allah korusun. Ben korkarım. Hı. Yeter artık. Şöyle diplerine.
Buralarda yeter.
Şöyle.
Şu dikenler tacı falan.
Duvarları da.
Şu şu reyhan. Bu reyhan Memoş?
Şöyle duvarları.
Şu.
He, kaç.
Bu reyhan bile çok güzel oldu. Emoş alt taraflarda ayakkabılar var. Dikkatli ol.
Vallahi koymayaydınız. Ben her yere veririm anam bacım.
Aldık ayakkabılarımızı.
Heh.
Emoş yarı bitti oldu.
Bitsin, tekrar yapacağım. Çünkü iyice ilaçlamam lazım.
Nasıl kaçıyorlar? Ona çok ver ona.
Heh.
Bak hep kaçıyorlar.
Kalsın yeter. Belki dalını malını budağını yakar.
Belki. Ama Emoş gerçekten de gök taş gibi de koktu ha.
Koktu değil mi?
Hı hı.
Heh.
Sende maske var, sen anlayamıyorsun.
Evet. Şöyle. Anam bu da yağ çay.
<laughs>
Şu sandalyeyi alabilir misin?
Alabilirim.
İstersen biberleri getir. Biberleri, naneleri.
Benjamin. Benjamin'imiz bile hayata kırık düştü.
Evet.
Hayattan soldu artık garibim.
Şu biberlere niye? Aman nanelere falan.
Ma nane. Hele Emoş biber diyor. Allah'ım diyorum biber nerede diyorum bir bakayım. Nasıl nasıl Allah.
Sinek olmasın. Beyaz sinek de çok. Şuna baksana.
Unlu bite bakın hep.
Unlu bit olmuş hep. Hı. Adı batasıcısı. Ya çok sinirlendim. Çok. Çok çiçeklerimi mahvetmiş. Oraya koymuş. Ah. Ne yapayım? Hepsi mi olur ya? Hepsi birden olmuş. Nasıl olduysa ben çözemedim. Bunu gerçekten çözemedim. Şu biberlere bak. Biberlerin yaprakları bile çok kötü. Çünkü her yere vermem lazım. Bunu bir birkaç gün sonra bir daha vereceğim.
Emoş yani aradan biraz zaman geçsin. Belki yakar senin de dediğin gibi.
Zaten geçecek he.
Aynen.
Bak, telegraf çiçeğini nasıl bu boş şey yapıyorlar.
Kaçıyorlar.
Nasıl?
Küpeli de. Abo küpeli de nasıl var?
Onu öbür taraftan vereyim bak. Şunu bir bakalım.
Ala üzerime gelecek.
Unlu bit. Adı patateseceğiz.
Bir gösterseydim hoş. Ah, unlu bitler hep.
Heh. Şöyle.
Şöyle vereceğim arkadaşlar. Ne yapayım, ben çaresiz kaldım. Şu daha olmuş.
Ortanca küçücük.
Ya he ya şuna bak. Şöyle. Vallahi yapmak zorundayım. Yaprak biti. Yaprak biti de oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz ileriden çekiyorum ki ne verdiği için üzerimize doğru geliyor.
Aynen. Olsun olsun, uzaktan sen çeksen.
Evet. Yani bu ilaç ne olur ne olmaz.
İlaç şakaya gelmez.
Evet.
Zühreciğim.
O yüzden korkuyorum yani.
Allah korusun. Aynen. Bak şu ıtır çiçeğinin var ya buralara neye bir bak. Hele şuna bir bak. Allah aşkına şurada unlu bite bir bak. Heh.
Allah. Avokado da bile var.
Var var. Biraz da bu portakalı olmuş bence, bak bak.
Emoş portakaldan geliyor zaten.
Portakal. Aynen.
Anladım. Emoş sen bu dalları koparabilirsin bak.
Arkadaşlar portakala gelmiş, portakala.
Hep portakaldan geliyor. Ay Emoş şu tarafa, yoldan tarafa baksana full.
İşte abu şirin olmuş portakala. Arkadaşlar yeni anladım bu çiçeklere neyden olduğunu.
Portakaldan olmuş. Seni gidi seni.
Bak çözdük.
Çözdük.
Evet doğru.
Okey.
Bu şeyden olmuş.
Portakaldan gelmiş.
Portakaldan olmuş maalesef hastalık.
Şöyle de portakallarımız da olmaya başladı.
Evet, ben bunları var ya, portakalın bazı dallarını kesmem lazım aşağıda.
Ay üzerimize geliyor.
Çiçeklere dokunan yerleri. Arkadaşlar hastalık olmuş biberlerin ne? Demek ki işte bu yaprak biti bilmem ne. İnşallah buradan semizotu falan toplayan olmaz.
İnşallah söylersin.
Vallahi söyleyip görebilsem yoldan geleni geçeni.
Ha. Ama Emoş maşallah da bayağı büyümüş ya semizotun.
He. Yoldan geleni geçeni görebilsem söylerim zaten. Ama
Arkadaşlar Emoş'un petunyaları bile çiçekli açmış. Görüyorsunuz. Benim petunyam soldu, kurudu.
yetmedi. Biraz sonra daha yapacağım arkadaşlar. Böyle. Çünkü
Bir de şu, şu şeyi de göstereyim Emoş. Arkadaşlar bakar mısınız? Nasıl tekrardan tekrardan nasıl yavruluyor?
elini sürme, eline diken batar. Dikeni çıkmıyor.
Nasıl yavruluyor? Nasıl?
Dikeni çıkmıyor.
Bakın. Şöyle şurada da çiçekler var.
Hı.
Ama şurada da çiçeklerin var.
Nasıl bir şeyler kalkıyor.
Şunlar. Çiçekli çiçekli.
Hı.
Evet Emoş.
Evet arkadaşlar.
Bitirdin de zaten.
Bir daha yapmam lazım. Daha her taraf duruyor şuralar. Şu kısmın arka tarafını verdim.
iki litreden iki buçuk litreydi bu. Şimdi bir de şu tarafı şöyle vereceğim arkadaşlar. Allah izin verirse duruma bakacağız bakalım. Bu çiçekler oldu oldu, olmadı bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum.
Evet, hepinizi seviyoruz.
Hepinizi öpüyorum. Desteklerinizden dolayı çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay arkadaşlar.